Kurtların bu kadar ilginç hayatları olduğunu bilmeyen bir tek ben miyim? Hadi sırlarını keşfedelim. Kurtlar, gecenin ulumalarından çok daha fazlası. Karmaşık bir sosyal yapıları olduğunu biliyor muydunuz? Evet, sürüler halinde yaşıyorlar ve alfadan omega'ya kadar her kurtun bir rolü var. Bir de bunu duyun. Kurtlar, sesler, vücut dili ve hatta koku işaretlemeleriyle karmaşık bir iletişim kuruyorlar. Koku duyuları mı? Bizimkinden 100 kat daha güçlü. Ve işte eğlenceli bir bilgi. Kurtlar yiyecek ararken tek bir günde 50 kilometreye kadar yol kat edebilirler. Onlar vahşi doğanın dayanıklılık atletleri. Yani bir dahaki sefere bir kurt uluması duyduğunuzda bunun sadece bir ses olmadığını hatırlayın. Bu, karmaşık ve büyüleyici bir yaratığın çağrısı. Ne kadar harika, değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla vahşi bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.